Tek yürek çarpıyor senle kalbimiz aşka. Varlığınla ayrı güzel bu yurt sanki bir başka.
Atatürk'ün sözüm ona sadece Yunan'ı yendiğine ilişkin bazı saçma sapan yersiz iddialar dolaşır biliyorsunuz. Bu Yunan devşirmelerinin Atatürk'ün aleyhinde propaganda yapmak için uydurduğu bir yalan. Neymiş? Atatürk sadece Yunan'ı yenmiş, 7 düvele diz çöktürmemiş şeklinde bakılıyor. Atatürk Yunan'ı değil bütün 7 düveli hakikaten Anadolu'dan temizliyor. Bundan 100 sene önce, 100 küsür sene önce senin atan bir mücadele vermiş ve bir zafer kazanmış. Yani insanın 40 gün 40 gece bu zaferi kutlaması lazım. Ya bu böyle büyük bir olay. Bugün dönüyorum bakıyorum, hiçbir siyasi partide tık yok. Ama nasıl tık olsun? Türklüğün bile tartışıldığı günlerden geçiyoruz. Lozan'da Kürt'e azınlık demediler. Kürt sorunu demediler. Ne dediler biliyor musunuz? İngilizler masaya oturup dedi ki, Anadolu'da dedi <clears throat> Kürt azınlıktır, Rum azınlıktır, Laz azınlıktır, Çerkez azınlıktır, Süryani azınlıktır, Arap azınlıktır, Acem azınlıktır, Boşnak azınlıktır, daha Türk azınlıktır. İngiliz'in Lozan'daki derdi Anadolu'nun hakim tek bir unsurunun olmamasıydı. Yani İngiliz bize şunu demedi. Anadolu Türklerin, burası Türk diyarı, Türk milletinin vatanı, bu Kürtler de burada azınlık demedi. Kürtler azınlıkken Türkler de azınlık dedi. Çünkü Anadolu'nun tek bir millet çatısında buluşmasını istemiyordu. İşte Atatürk o fikre diz çöktürdü. Yani bugün ortaya atılan ya bu mesele 100 yıllık mesele söylemi tamamıyla tarihi gerçekliklerden uzak tam bir hikayedir. Eğer siz 100 yıl önce bir mesele arıyorsanız o mesele Anadolu'nun Türkiye bırakılmaması meselesiydi. Ve 100 yıl önceye bir cevap vermek istiyorsanız vereceğiniz cevap Anadolu Türk'ündür cevabıdır. Başka cevap olmaz. O gün, o gün ve o günün şartlarında Anadolu çevresindeki bu misak-ı milli sınırları içerisindeki bütün unsurlar kardeşçe yaşadı. Hiçbir sorun yaşamadı. Şeyh Said niye ayaklandı? Zaten epitopu 2-3 tane isyan var. Kim çıkardı bunları? Belli isimler. Niye ayaklandı? Din elden gidiyor diye ayaklandı.
Herkes bunu anlatıyor, doğru mu? Tarihçiler burada. Demek ki neymiş? Şeyh Said'in isyanı da Kürt isyanı değilmiş. Neymiş? 100 yıl önce Kürt isyanları varmış. Ya 100 yıl önce Anadolu'da hangi etnik grubun hangi sıkıntısı vardı ki etnik anlamda isyan etsin? Tam bir zırva, tam bir hikaye. Dolayısıyla kardeşçe yaşanan bir Anadolu inşa edildi ve bugünlere getirildi. Zafer dediğimiz şey bir bütün. <clears throat> Ve eğer sadece düşmanın Anadolu'dan postallarının temizlemesi olsaydı konu, yani tek konumuz düşman burada işgal etmesin gitsin olsaydı 30 Ağustos zaferinden sonra bir şey yapılmazdı. Ama ne yapılıyor? Deniyor ki bu zafer yetmez. Eğer bu topraktaki hakimiyet benim olacaksa, bu devlet benimdir diyebileceksem Türk milleti olarak benim şu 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 finansal, ekonomik ve sosyolojik çalışmaları yapmam lazım diyor. Dolayısıyla tam bağımsızlık ve zafer benimdir diyebilmen için ne gerekiyormuş? Limanlar yabancıların olmayacak. Limanlar senin olacak. Yok özelleştirdim, para aldım, şu kadar yılda kar ettim, geç o işi. Bu liman senin olacak. Köprüler, otoyollar senin olacak. Madenler senin olacak. Bankalar senin olacak. Eğer senin olursa sen zafer benim diyebiliyorsun. Çünkü o kadar yıllık bir mücadelenin sonunda Atatürk yetinmiyor. Bütün bunları hayata geçirmeye çalışıyor. O halde bugün biz zafer kazandığımız günlerin ne yazık ki gerisine düşmüş vaziyetteyiz. Dün bize yabancı unsurların rica dahi edemeyeceği şeyleri bugün biz hayata geçirebiliyoruz. Ekonomik faaliyet anlamında söylüyorum. Dolayısıyla tam bağımsız bir Türkiye hayal ediyorsak bunun tam bağımsız bir ekonomik ayağı olmak zorunda. Aradan 100 yıl geçiyor ve kim çıkıyor artık? Bir Haydar Hoca çıkıyor. Ve diyor ki evet, benim o zaferi bugün de taşımam ve yaşamam için bu ekonomik bağımsızlığı tam anlamıyla elime almam lazım deyip bir model ortaya koyuyor. İşte bizler o bağımsızlığı hayata geçirecek modelin bugün yaşayan temsilcileriyiz. O yüzden bu zafer bizim hakkımızdır. Bu zafer bizim kutlamaya sahip olduğumuz haktır diyorum. Hepimizin zaferini kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah, inşallah önümüzdeki yıllar nice zaferlerle dolu olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.